Merhaba arkadaşlar, ben Rana. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi 2021 yılı mezunlarındanım. Şu anda Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Felsefe ve Din Bilimleri bölümünde yüksek lisans yapmaktayım. 2021-2022 yılında Erasmus staj hareketliliği kapsamında Tübingen Üniversitesi'nde bir araştırma projesi yazdım. Bu süreçte edindiğim tecrübelerden bahsetmek istiyorum. Mezuniyet sonrası yaptığım bu stajda 6 ay boyunca Tübingen Üniversitesi'nde doktora derslerine katılma fırsatı da buldum. Aynı zamanda dilimi de geliştirdim. Almanca öğrenmeye başladım. Tübingen Üniversitesi'ndeki akademisyenlerle de tanıştım. Üniversitenin ortamı da uluslararası bir ortamdı. Çok çeşitli kültürlerden arkadaşlar edindim. Bunun yanı sıra Avrupa'da Tübingen şehri başta olmak üzere birçok şehir ve ülke görme fırsatı buldum. Henüz lisans dönemindeyken böyle bir fırsattan istifade ettiğim için çok mutluyum. Sizlerin de bu fırsattan yararlanmanızı şiddetle tavsiye ederim.